Sistemden kaynaklanan sorunlarımızın bu Cumhurbaşkanı seçimiyle yeni bir dönemin başlangıcı olmasını mutlaka temenni ediyoruz. Yani Cumhurbaşkanlığı makamı şimdiye kadar sadece militarizmin bir alan gücü olarak kullanılmıştır. Yahut da sadece protokol değeri olarak kullanılmıştır. Halbuki devlet, Cumhurbaşkanı da belirttiği gibi devletin en üst düzeyi devletin katalizatör görevini yapması gerekiyor, yönlendirmesi gerekiyor, proje sunması gerekiyor, sorunların çözümünde öncülük yapması gerekiyor. Onun için bu anlayış çok doğrudur ve çok verimli bir konuşma, içeriği dolu bir proje oldu, bir vizyon sergilemesi oldu.
Konuşma.
Yani bizim gönlümüzü doldurdu.
Sayın Ensarioğlu, siz ne diyorsunuz? Sayın Altun diyor ki içi dolu 2023 vizyonu, zaten Sayın Başbakan da onun altını çizdi ama dolu bir vizyon ve bizim bu da gönlümüzü doldurdu diyor. Siz ne algıladınız bu açıklamalarda?
Tabii Büyük Türkiye'nin vizyonunu ortaya koydu Sayın Başbakan. Yani 2002'ye kadar Türkiye neydi?
Evet.
Bugün nereye geldik? Olması gereken nedir? Yani yapılanları, yapılacakları ve yapılması gerekenleri çok geniş detaylı bir şekilde 2 saat boyunca anlattı. Hem hizmet anlamında yapılanları hem demokratik anlamdaki dönüşümü hem de gelişen çağı, geleceği yakalayacak olan Türkiye'nin vizyonunu ortaya koymuş oldu ve bunları bilerek söyledi. Yani işin güzel tarafı, farklı tarafı bu. Yani bu yarışta aslında rakipsiz olduğunu gösterdi. Çünkü dün de biz izledik.
Evet.
Maalesef yani zorlama, zorla aday bularak, zorla bir yerlere taşıyarak bu işler olmuyor. İşin doğasında yapılması gerekir. Yani bir taraftan bütün Türkiye'nin neredeyse röntgenini çeken bir Cumhurbaşkanı adayı, diğer taraftan yani Fatiha'yı dahi okuyamayan bir Cumhurbaşkanı adayı. Tabii Türkiye olan biteni çok iyi görüyor. Son 10 yılı, son 20 yılda yaşadıklarımızı hepimiz çok iyi hatırlıyoruz. Bütün bunların ışığında Türkiye'nin hak ettiği bir temsile karar verecek Türkiye. Bir de Cumhurbaşkanı ilk defa halk seçecek ve Türkiye'de yeni bir dönem başlıyor. Yani bu yeni dönemin başlangıcı da eğer doğru iliklenirse ilk düğme, hep öyle deriz, sonuna kadar iyi gider. Türkiye hak ettiği yere taşınır.
Devam edeceğim. Sizin özellikle çözüm sürecini de konuşmak istiyorum Sayın Ensarioğlu.
Evet.
Sayın Başbakan da altını çizdi. Bıraktığınız yerden Sayın Altun'a sorayım. Düğme ilk anda doğru iliklenirse ondan sonra yeni dönem çok daha iyi gider diyor. İlk defa Türkiye'de halk seçecek Cumhurbaşkanı'nı. Bunun nasıl olduğunu da Başbakan Erdoğan konuşmasında da altını çizdi zaten.
Evet.
Ne bekliyorsunuz? Halkın ilk kez Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçmesi Türkiye'nin önünü ne şekilde açacak? Dönüşümünü nasıl sağlayacak sizce?
Yani her şeyden önce Türkiye'de 90 yıl önce sistem devletçi bir sistem olarak, yani milletin üzerinde bir egemenlik, yani millet işte devlet baba istediği şekilde ezer, istediği şekilde. Mesela 1925'te inançlar devletleştirilmiştir. Düşünebiliyor musunuz? 5000 tane medrese kapatılmıştır, 2600 tane dergah kapatılmış. O dergahlar halen kilitli 90 yıldan beri ve gidip o kilitli dergahların önünde tören yapıyorlar sembolik olarak. Önce o dergahların kilidinin açılması lazım. Ve tekke ve zaviyeler kanunu denen vahşeti, inancı, tasavvufu, kültürü, değerleri yasaklayan o vahşeti halen o statükocu zihniyet devrim kanunu olarak görüyor. Bunların bir an önce Türkiye'nin bu palangalardan kurtulması gerekiyor yani. Türkiye'nin önünün açılması gerekiyor. İşte son yıllarda yapılan birçok değişikliklerle 10 yıl önce Türkiye dünyanın en işkenceci, en insan haklarını ihlal eden ülkelerin başındaydı. Evet. Ama yapılan değişiklikler bugün işkence ortadan kalktı. Yani bireysel olarak belki ama daha önce bir devlet sistemi olarak yaptı. Biz onları yaşadık. Ben 12 Mart yaşadım, 12 Eylül yaşadım, 28 Şubat yaşadım. O mücadeleden gelen birisi olarak. Onun için çok iyi bir noktaya geldi ama yeter mi? Yeterli değil. Türkiye'nin çözümlenmesi gereken çok büyük sorunları vardır. Yani bir defa inanç özgürlüğü, evet, kültürel özgürlük ve insanlar inancını, lisanını istediği şekilde telaffuz etme, yaşama hakkına sahip olması gerekiyor. Yani biz Avrupa'dan daha ileri düzeyde 1000 yıl önce bunları kazanmış bir kültüre sahibiz. Onun için ben bu yeni anlayışla, bu yeni açılımla yeni bir başlangıcın başarıyla sonuçlanacağına inanıyorum. Tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Birliğimizin, kardeşliğimizin ve ortak değerlerde insanların bilgisizden kurtulmasının daha büyük önemi vardır. Bugün daha çok kucaklaşmamız, inancımızı doğru öğrenmemiz ve insana yaptığımız her hizmetin, her sevgin, her saygın Allah'a yapılmış olduğunu, insana yaptığımız her kötülüğün de Allah'a yapılmış olduğunu anlayışın ve inancımızın nesillerimize yerleştirmemiz gerekiyor. Sevgide yarışan nesiller yaratmamız gerekiyor. Nefiste yarışan nesiller değil. O bakımdan eksiklerimizin giderlerimizi, yüce ortak değerlerimizi, inancımızın doğru öğrenilmesi gerekiyor. Ve ülkemizde bu bilinen değerlerden dolayı bir huzur, bir rahatlık vardır. Bakın yaşanan olaylar bizi çok üzüyor. Neden? Ya inanç cahilin elinde ya zalimin elinde.
Evet.
Yani Peygamber Efendimiz diyor ki Hazreti Resulullah, Benim ümmetimin ehli kamil olmasını şart koşuyorum. Ehli kamiller ittifakta yarışırlar, dostlukta yarışırlar, sevgide yarışırlar. Onların arasında itilaf olmaz. Ama cahiller kavgada yarışırlar, itilafta yarışırlar. Zalimler de çıkarda yarışırlar. Onun için Hazreti Resulullah'ın bizim önümüze koyduğu o pusula ve o ışık bizim için kurtarıcı bir pusula, bir ışıktır. Ehli kamil olmak için, yani nefiste yarışan toplumda, muhabbette, sevgide, saygıda, ilimde, dayanışmada, paylaşmada, yüksek ahlakta güzel insan olmak için.
Evet. Teşekkür ediyorum Sayın Altun. Ve Sayın Ensarioğlu devam edelim. Çözüm sürecini konuşacağız demiştik. Son dönemde hakikaten en önemli Türkiye'nin önündeki çözülmesi gereken konulardan bir tanesi. Belli bir aşamaya geldi. Dün de zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen bir düzenleme var. Ve Başbakan Erdoğan da bunun altını özellikle çiziyor. Seçilmem halinde bu çözüm sürecini daha iyi yönetmek için elimden gelen tüm inisiyatifi kullanacağım dedi. Şimdiye kadar kullandığı gibi aynı şeyi seçilmesi halinde Çankaya'da da kullanacağını söylüyor Sayın Başbakan. Siz yakinen takip ediyorsunuz süreci. Nasıl bir süreç bekliyor özellikle bu konuda? Bu Başbakanın açıkladığı Yeni Türkiye Yolunda başlıklı vizyonu neresine oturuyor bu?
Evet. Şimdi tabii en büyük endişemiz Sayın Başbakan Cumhurbaşkanı olursa bu süreci yöneten kişi olarak bu süreç tıkanır mı? Bu süreç biter mi? Endişesi vardı. Yani Sayın Başbakan'ın Cumhurbaşkanı olması yönü konuşulduğu zaman hepimizin tek tereddütü buydu. Yani evet, bu işi en çok o hak ediyor. Bu makama da en çok Sayın Başbakan yakışıyor. Ancak o giderse ne olur? Çözüm süreci yarım mı kalır? Paralel yapıyla mücadele ne olur? Yeni anayasa sözümüz vardı bu halka. Böyle bir talep var. Bu ne olur? Bu üç önemli mesele. Türkiye'nin bu üç önemli meselesini ancak Sayın Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti gerçekleştirebilirdi. Böyle bir kaygımız vardı hepimizin. Ancak tabii yeni bir döneme giriyoruz. Cumhurbaşkanı makamı bugüne kadar sadece vesayetin en üst makamıydı. Ve statikonun sigortasıydı. Statikonun sigortasıydı. Bugün artık Cumhurbaşkanı makamı devleti temsil eden değil, milleti temsil eden bir makam olacak. Ve Cumhurbaşkanlığı makamında ilk defa halkın seçtiği Cumhurbaşkanı anayasadaki bütün yetkileri kullanacak. Çünkü artık sorumluluğu var.
Doğru, doğru.
Geçmişte sorumluluğu yoktu Cumhurbaşkanı'nın. Artık halka karşı sorumluluğu var ve yetkisini, meşruiyetini halktan alacak. %50'nin üzerinde bir oyla seçildikten sonra anayasada var olan bütün yetkilerini kullanacak. Ve böylelikle hem çözüm sürecini çok sıkça vurgulayarak Sayın Başbakan Cumhurbaşkanı olduktan sonra çözüm sürecini daha güçlü bir şekilde buradan organize edeceğini ve yürüteceğini söyledi. Gerek ülkenin önemli meselesi olan paralel yapıyla mücadele ve yeni anayasaya da bugün de atıfta bulundu ve halkın bu endişelerini de gidermiş oldu açıkçası.
Atıfta yaptı özellikle. Devam edeceğim ama Sayın Uğur Işılak bizimle birlikte olacak. Onu da anons edelim, yanımıza alalım.
Evet.
Eyvallah.
Hoş geldiniz, kolay gelsin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Galip Ensarioğlu ile devam
Merhabalar,
Merhaba
ediyoruz ama
nasılsınız?
Galip Bey, teşekkürler.
en azından katıldığınızı söyleyeyim diye anons ettim.
Siz nasılsınız? Teşekkürler. Eyvallah.
Evet. Birkaç dakika daha bekleteceğim. Virgül koydurduk çünkü.
Eyvallah.
Devam edelim.
Tamam, buyurun.
Anayasanın da altını çizdi dediniz Sayın Başbakan. Esasında çözüm süreciyle yeni bir anayasa çok başat, beraber gitmesi gereken bir konu. Beklenti de bu çünkü zaten.
Anayasa bütün 12 yıldır Türkiye'deki bütün kazanımların teminat altına alınmasıdır. Evet, Türkiye'de 12 yılda çok büyük adeta devrim niteliğinde reformlar yapıldı. Türkiye'de özgürlük alanlarında, hak, hürriyet alanlarında birçok yasalar çıkarıldı ama siz bunu anayasal teminat altına bağlamadığınız müddetçe bu hakları garanti altına alamazsınız. O yüzden Türkiye'ye yakışır, Türkiye'yi 21. yüzyılda lider ülke yapacak çoğulcu, sivil, demokratik bir anayasaya ihtiyaç var ve bu bizim halka sözümüz. Halkın da bizden en büyük beklentisi. Anayasa Türkiye'nin var olan bütün sorunların kapsayanıdır. Yani bütün sorunları kendi içinde çözer. Gerek Türkiye'nin demokratikleşmesi, çoğulculuğu, özgürleşmesi, Cumhuriyetin demokratikleşmesi ve Kürt sorunu gibi var olan bütün sorunları, muhafazakar insanların sorunu, Alevilerin sorunu, Türkiye'deki Başbakanımızın da vurguladığı gibi 77 milyonun sorununu çözecek olan sivil demokratik çoğulcu bir anayasaya ihtiyaç var.
Evet.
Bunun da bugün özellikle Sayın Başbakan tarafından vurgulanması çok önemliydi.
Uğur Işılak'a dönelim. Merhaba diyeyim. Tekrar hoş geldiniz.
Eyvallah.
Dedik ya burada 4000 civarında bir konuk vardı. Bugün izleyici kitlesi vardı. Türkiye'nin hemen hemen her katmanından size bir sanatçı olarak buradasınız. Nasıl yorumladınız Başbakan Erdoğan'ın? Öncelikle üslubunu sorayım size. Yani konuşma, o vizyonunu aktarmadaki üslubunu nasıl gözlemlediniz?
Aha. Ya <laughs> her zamanki başbakandı.
Sonra başka bir sorum da alacak.
Yani bir üslup değişikliği görmedim ben. Her zaman yine zaman zaman metne sadık kalmaksızın spontane konuşmaların olduğu, zaman zaman tebessüm ederek, bazı şeyleri ima ederek ifade etmesi ve yine demokrasiden, sivil anayasadan, öncü Türkiye'den, demokratikleşmeden bahsetmesi.
Evet.
Tabii ki bunlar sıkça başbakandan duyduğumuz şeyler. Sadece duymakla kalmayıp bu 12 yılın içerisinde de Birçoğunun gerçekleştiğini müşahede ettiğimiz hususlar aslında. Vallahi ben gurur duydum. Şöyle gurur duydum. Yani geniş bir vizyonla, farklı bir bakış açısıyla, öncü bir Türkiye, müreffeh bir Türkiye, daha demokratikleşmiş bir Türkiye, sivil bir anayasa ve 77 milyonun huzur içerisinde olacağı bir Türkiye tasavvuruyla Başbakanın Türk milletinin karşısına çıkması gurur verici bir hadise. Bu yönüyle ben gerçekten tekrar tekrar Başbakanımızı kutluyorum. Adayımızı tekrar kutluyorum. İnşallah 10 Ağustos'ta da Cumhurbaşkanı olarak göreceğimizi umut ediyorum.
Sayın Ensarioğlu'na sordum, size de sorayım. Sayın Işıldak, Türkiye'de ilk defa halk seçecek Cumhurbaşkanı.
Evet.
Ne değiştirecek bu? Türkiye'nin hep konuşuyoruz. Başbakan da sıklıkla altını çizdi. Eski Türkiye, yeni Türkiye. Yeni Türkiye 2002'de başladı ama Sayın Ensarioğlu'nun da söylediği gibi, Başbakan'ın da söylediği gibi engellerle karşılaştı.
Evet.
Belli bir dönemden sonra o yeni Türkiye'nin dönüşümü daha da hız kazandı.
Aha.
Şimdi gelinen bu noktada halkın ilk kez Cumhurbaşkanı'nı, kendi liderini seçecek olması acaba neyi değiştirir? Özellikle az önce siz de altını çizdiniz. Yeni anayasa konusu, ondan sonrasındaki bütün ilişkiler, çözüm süreci, inanç grupları, bütün bunlar sizce neyi değiştirecek, neyi getirecek bize?
Yani bir defa şunu söylemek lazım. Hani Başbakan bir şey dedi. Eski Türkiye eskide kaldı şeklinde bir ifade kullandı. Az evvel ben bir televizyon kanalında konuşurken sunucu dedi ki ya aslında sanatkar muhalif olması gerekirken siz iktidarın yanındasınız.
Siz iktidarın yanındasınız.
Ne diyorsunuz bu konu hakkında dedi. Ben de bilakis dedim ben. Evet yani bir iktidar partisinin yanında olabilirim ama muhalefet bir liderin yanındayım. Çünkü başbakan bütün milli iradeye karşı koyan, statükocu kafaya karşı 12 yıldan beri mücadele ediyor ve buna muhalif bir tavır sergiliyor. Kendisi iktidarda ama her zaman muhalif bir üslubu olmuştur. Ve kolay değil. O eski Türkiye'den kurtulmak kolay değil. Yani onu ancak ciddi bir muhalefetle gerçekleştirebilirsiniz, ciddi bir çalışmayla gerçekleştirebilirsiniz, ciddi bir programla gerçekleştirebilirsiniz ve sürekli vurgu yaptığımız o dik duruşla bunu gerçekleştirebilirsiniz. İşte ta o günlerden, yani 2007'deki Cumhurbaşkanı krizini bütün Türkiye hatırlıyor ve 2007'de bir 367 çıkardılar, icat ettiler daha doğrusu ve Cumhurbaşkanlığı seçimini krize sürüklediler. O dönemde de alınmış bir karardı Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesi ve doğru da bir karardı. Ki Başbakan bugün ifade etti, ben ta dedi 1993 yılında bile Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesiyle alakalı fikir beyan etmiştim. Hatta bununla alakalı biz yürüyüşler yapmıştık, mitingler yapmıştık dedi. Ve halkın Bugün Cumhurbaşkanlığı, yani 10 Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı seçmesine de yine aslında statüko sebep oldu. Çünkü onlar hep kendi kafasındaki profile uygun olan insanların bugüne kadar Cumhurbaşkanı seçilmesini arzu ettikleri ve bunu da gerçekleştirdikleri için o profilin dışında herhangi birini hazmedemediler. Ve ondan dolayı da hep böyle krize, Turgut Özal döneminde de çünkü Türkiye bu krizi yaşadı. Ve Abdullah Gül döneminde de, kıymetli Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül döneminde de bu süreci yaşadı. Bütün bu aslında sıkıntıların da bir şekilde bertaraf edilmesi adına halkın Cumhurbaşkanını seçmesi bu yönüyle ben önemli diye düşünüyorum. Ve ne değişecek? Bence yetkiler biraz daha değişecek. Çünkü halktan gücünü alan, halkın seçimiyle o makama oturan bir cumhurbaşkanı anayasal düzenleme içerisinde hak olarak ne yapabiliyorsa, hangi sınırları kullanabiliyorsa o sınırları zorlayacaktır diye düşünüyorum. Bugüne kadar çünkü statüko getirdiği için siz sınırlarınızı çok fazla zorlayamıyordunuz.
Göreceğiz önümüzdeki süreçte.
Belli noktalarda, belli sınırlarda kalmak durumundaydınız. Ama bugün halkın seçtiği bir cumhurbaşkanının ben anayasal sınırları çok iyi kullanabileceğini düşünüyorum. Bunun sinyallerini verdi zaten Başbakan.
Verdi.
Bu yönüyle inşallah millet içinde bu şekilde daha hayırlı olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Uğur Uçlak.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sanıyorum daha konuşacağız.
Eyvallah.
Çünkü Başbakan Erdoğan'ın bu sürecindeki yeni sanıyorum parçalarında da <laughs> el emeğiniz var. Bunu soramadım vaktimiz daraldığı için. İnşallah başka bir zamana görüşmek üzere diyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Devam edeceğiz.